Şöyle bir gidelim. Aa, kapı açılmış. Wow. Sokarım yapacağınız. Selam YouTube. Yeni oyunumuz ve ben. Tekrardan selamlar. Şimdi abicim ben o kadar baktım. Böyle atmosferi güzel, senaryosu güzel bir oyun bulayım dedim. Böyle bir oyunla karşılaştım. Atmosfer yok. Senaryo da yok. <laughs> Bilmiyorum. Bir deneyeyim dedim. Yani bilmiyorum. Bakalım. Belki güzeldir. Güzel değilse zaten bir iki bölüm yayınlayıp final vermeden bitiririz yani. Hiç sorun değil. Ama hoşuma gitti. Garip bir şeyi var. Ne denir? Hissiyatı var oyunun galiba. Hiç bilmiyorum. Bir başlayalım. Bire bas dedi. Bastım. Sanırım jump scare'lı bir oyun. Ama yorumlarına baktım, güzel diyorlar. Bilmiyorum. I don't know. Please keep in mind that Suite 776 contains flashing lights. Bu şey yapıyor. Yani çok fazla flashlight var. Bilmem ne diyor. Aklını koru diyor. Bir tane cümle çevirdim, bitti zaten. Yapamadım. Save game içermiyor. Yani oyun kaydedemiyoruz. Bilmiyorum işte, single olarak bitiriliyor. Tahmin edildi. Single play through time 50 dakikada bitiyor. 50 dakikada bitiyormuş bu oyun. Başlıyoruz sanırım. Çok fazla korku içeriyormuş. Mercy was found in her home. That she hung herself. Mercy işte Margie ablamız evde bulunmuş ve kendini asmış. She left her only family alone. Her 7-year-old son. Oğluyla, 7 yaşında oğluyla şey terk etmiş. Mercy was a famous architect. Ünlü bir mimarmış. A very well known architect. Çok iyi bilinen bir şeymiş. Ben çevirirken bitiremiyorum ki cümleyi. It's my intention to prove that Suite 776 exists. To that, I will photograph Mercy in motion. I will photograph her even. Bu ablamız evin içinde dolaşıyor galiba. Onun fotoğraflarını çekeceğiz. Bütün olan is left to do is ring her bell. Bütün her şey zilin çalmasıyla bilmem ne etkileşim oluyor gibi. Bitiremiyorum ki cümleleri. Hay ananın. Çevirmiyorum lan bir şey ben. Bak bu ne? Bir şey andırdı bana. Layers of Fear. Layers of Fear'ı bilmeyenler var mı aranızda?
Var mı? Hemen yukarıdaki ünleme dokunuyorsunuz ve Layers of Fear'a gidiyorsunuz, tamam mı? Onun da 6-7 bölümünü çektik. Kaç bölüm hatırlamıyorum. Oraya gidip bir izliyorsunuz onu, tamam mı? Sonuna kadar hem de. Mükemmel bir atmosferi ve çok tatlı bir hikayesi var. Çar bak. Ben bir adım atıyorum, ben daha fazla atıyorum. Neyse. Şeylere bir bakalım. Yok mu? Information, bilgi. E ile bilmem ne. E inventory. Sağ klik şey yapıyor. Ne denir? Foto çekiyor. Ne kadar garip şey. Bakayım. Neyse, şimdilik bir şey yok gibi. Dur bir gidelim. Stanislav Trochokovski tarafından geliştirilmiş oyun. Trachokolovski. 771. Neydi oyunun ismi? Suite 776. 776. oda. Aha, burası. Geldik. 50 dakikalık bir oynama süresi varmış. Tabii bu bizim için 5 saat. 5 hours. Evet. I survived Suite 776. It is real. Ben 776'da hayatta kaldım. Bu gerçek. Appeared real. Her şey işte gerçek belli oldu bilmem ne. But that couldn't be possible. Ya mümkün olamaz. I was on the 12. Kattaydım. Henüz. Looking through the windows displayed the first floor. Şeyden, pencereden bakıyormuş. Sonra birinci katta bir şeyler olmuş. Anlamadım tam. There are over six other suites on this floor. O katta 6'dan fazla suite varmış. Suite oda herhalde. Suite 776 appeared larger with impossible proportions. Proportion. Ne diyor lan? Ya işte diyor ki yani 776'dan daha büyük olamaz falan bir şey diyor. There was even an upper and lower level of the suite. Ondan daha küçük, alçak bir şeymiş. It made absolutely no sense whatsoever. Whatsoever. What the fuck? And how did I get out? Sonra nasıl geri çıktım? Sonra nasıl çıktım? Why am I the only one? Neden bir tek benim? I have no clue. Clue ne bilmiyorum. I came to Suite 776 with the intention of recording my journey. Suite 776'dan geldim size o katta yaşadığım şeylerin, yani seyahatin kayıtlarını anlatmak için.
I set up cameras but all the footage was lost. Bu arkadaş hikayeyi anlamak için kameralar kurmuş ama bütün fotoğrafları kaybetmiş. Ananı avradını. Ben çok mu iyiyim lan İngilizce'de? Drawer is locked. However, lock is weak and simple. Çekmece kilitli ama anahtar basit ve bilmem nedir. Tamam abi. Nasıl çıkıyor bundan? Kilit güçsüz ve bilmem nedir diyor. Yani kırabiliriz. O yüzden kıracak bir şey bulacağız galiba. Ben yürüme hissiyatını hiç sevmedim. Bak bırakıyorum tuşu, kendi kendine yürümeye devam ediyor bir tık daha. Bu da kilitli. Ne yapacağız? Bunda da değişiyor mekanlar. Aa, bak bütün her şey zilde saklı falan bir şey diyordu az önce okuduğumuzda. Galiba elimize verecek şimdi hatun. Bizim hatunumuz var burada. Ama asılmış bu daha önceden, ölmüş. Onun ruhu dolaşıyor burada. Sanıyorsam. I don't know. Şu an mal gibi oyun. Dördüncü boyut. Bunlar Layers of Fear'dan mı çalmışlar lan? Şu an geri mi gidiyorum? Bir Koalat vakası daha yaşamak istemiyorum ben. Maybe I should try ringing the bell one more time. Bir kere daha zili çalmam lazım diyor. Tamam. Bana böyle şeylerle gel. Yoksa ben evi bütün gün boş boş dolaşacaktım zile bastım diye. Bir daha aklıma zile basmak gelmezdi. Bir daha deneyeyim. Açılıyor mu? Yok. Şimdi abla gelecek büyük ihtimalle ve abladan kaçacağız. Hazır mısınız? Ben değilim. I'm not ready bro. I'm not fucking ready. Where is the fucking bell? Bell has been rung a second time. İkinci kez çaldı. Çaldım işte. Yani. Ne yapabilirim ki ben daha burada? Eğilme var mı? Yok. E-inventory diyordu. Neyse oyun bize söyler diğer tuşları. Şimdi demin buraya geldiğim zaman zili bir kere daha çal dedi. Bakalım bir daha diyecek. Oh shit. Aç lan kapıyı. Sürtük. Open the fucking door. Char düz yürümüyor. Bak yemin ederim yürürken sağa çekiyor araba. Adam. Open the door.
Abi zili çaldı. Geliyorum hayatım. Geliyorum. Ben de çaldım bir kere. Ananız. What the fuck? What are you doing bro? Şimdi bak burada bizi biri kovalarsa yemin ederim kaçamam. Ağzımıza sıçar. Elimize verir. Kaçacak yer mi var? Çok dar koridorlar. Ananı sikeyim. The whole thing is just so confusing. Bütün her şey kafa karışıklığından ibarettir. Sanırım. Somehow the doors connect. The small space appeared large. Perhaps she was a genius. Just nobody realized it. Belki de o kadın, karımız, her neyimizse çok zekidir ama kimse bunu fark etmemiştir. Suite 776. Bu arada orada harbiden korktum yani. Bir anda geri attı falan bir şey oldu. Korktum yani. Bitti mi lan oyun? What the fuck? Yok. Bitti sandım lan. I don't know. Bak gene böyle kalktık, bir şeyler oldu. Abi Layers of Fear'ından çalmışsın tamam da yani o kadar belli etme lan. Kanka al yaz tamam da biraz değiştir ama. Oh. Night Vision bu. Bu da photograph. Oh shit. İ'ye bas. Ha, I. The first page of my notebook is missing. Something actually or tore it out. I walked in suite 776, or so I think I did. I feel I thought I have been fully locked in. It actually feels like an illusion, like it's not real. Diyor ki ben şeyin Suite 776'nın içinde uyandım ya da ben gittim yaptım yani bunu. Yok. Ben Suite 776'nın içinde uyandım. Bence ben yaptım. İçinde komple kilitli olduğumu hissediyorum. Öyle bir şey. Kilitli olduğumu sandım. Öyle bir şey de olabilir. It actually feels like an illusion. İllüzyon gibi hissettiriyor. Like it's not real. Gerçek gibi değilmiş gibi. Mi mi mi. I don't know bro. Ya yeter, oyun oynamak istiyorum artık ben bak. Tamam. Open the fucking door. Bak bu gece görüş. Bu da foti. Sağla foti çekiyoruz. Bununla da gece görüş. Bok gibi gece görüş bu arada. Yani ne işime yarayacaksa bu.
Burası halen kilitli. Halen aynı yerlerde dolaşmaya devam ediyoruz man. Umarım sadece bu dar koridorlar yoktur. Umarım. I hope. Yarıyormuş biraz işe. Azıcık. Şarj oluyor bu arada. Bir şey aldım. Ben bir şey aldım elime, gördünüz mü? Oh my god. Ben oyunu sevdiğim gibi biraz. Ama birazcık sadece. A little bit. Oh siktir, ilk defa bir tane kapı açabildim lan. Lan ne diyorsun dostum? Architect of the Year. Yılın mimarı ödülü. Ödülü yazmıyor da yılın mimarı diyor işte. Oh, was not unlocked. Mercy doesn't appear to be in the proper state of mind. Several tests were conducted. Okumak istemiyorum artık ya o bir şeyler. Mercy karar vermiş bölümü bitirmeye erkenden. Unfortunately, talihsizce I advise you consult Mercy return, ona tavsiye ettim bilmem ne falan filan, tamam. Sus artık. Sus. Ring the bell again. Şey yap diyor. A locked red box. Three inserts a ball. Ne diyorsun amına? Bell'i bir daha şey yap dedi bana. Gidip yapayım mı bell'i? Yani zili çalayım mı bir daha? Yukarıya gitseydik. Neyse. Yakın bell. Bell yakın. Bell burada. Bell burada olmalı bell. Is bell here? Çaldım bell'i. Rung 5 kere çaldı diyor. 5 kere zil çalmışız. Ama ne olacak ki yani zili ben 5 kere çalsam, 10 kere çalsam, 20 kere. Sana ne? Lokmalarımı sayıyor lan resmen. Hayırdır? Karıyı gördüğümüz anda resmini çekeceğiz. Interact. Wow. So fucking weird. 5 kere çaldım. Oyun beni çıldırtmaya başladı. Bir yürüme sesi, bir şey var gibi. Three inserts. Insert neydi insert? Üstüne bir şeyler koymamız mı lazım? Anlamadım. I couldn't understand. Şöyle bir geri gidelim bir tur. Fotoğraf çekiyorum sürekli yanlışlıkla, kafayı yiyeceğim bak.
Karının sesi geliyor. Karı. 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 Şöyle bir gidelim. Aa, kapı açılmış. Wow. Sokarım yapacağınız. Özür dilerim. Şu an içim titredi, yemin ederim sana bak. Ya oyun ring ring. <laughs> Yemin ederim bak korktum valla yani. Orospu çocuğu nasıl çıktı lan önüme öyle? You motherfucker <laughs> piece of shit. İçim titredi, yemin ederim bak size. Sixth time. Keşke fotoğrafını ya korktum lan, korktum. İçim titredi, yemin ederim bak size. Şerefsiz abi. Bir de ben orada bir şey okumaya çalışırken oldu bu. Ananın. Oraya gitmek istemiyorum ki ben. Bak Outlast'ta bu kadar korkmamıştım. Çünkü orada korkacağımı biliyordum, anladın mı? Arkamdan adam koşarken beni korkutmuyordu o kadar. Neden? Çünkü biliyorum yani. Adam arkamda ve koşuyor. Bu bir anda ben bunu okurken çıktı karşıma. 1, 2, 3, ready for creepy time. Creepy time. Creepy ne bilmiyorum. Creepy şey. Aha. Anahtarımız var. An old key. Yaşlı bir anahtar with an inscription office. Inscription office ne? A fragment of Mercy fond memories. Mercy'nin hatıraları bilmem ne. Ben nereden bulayım sana bu şeyi, şifreyi? Aa bak bunu aldık. Not oku. Interviewer, röportajcı. You mentioned that Mercy had a bell on her desk at the office. Mercy'nin işte ofis masasında neden bir tane bell var? Yani bilmiyorum neden diye soruyor mu? Would you mind repeating what you told me prior to this interview? Prior. What the fuck, bro? I don't wanna read it. O sinirli bir person'dı, insandı değil mi? Diyor. Siktir git am. Door isn't locked, but there is a force keeping it shut. Bu kapı kilitli değil ama arkasında biri zorluyor bunu diyor. Açmana izin vermiyor diyor. Ve saat neden sürekli değişiyor? Başka bir yerde saat tam 12 idi. You motherfucker. Benim şu an bir tane şey var. Ataç gibi bir şey var. Onunla bir şeyleri açacağım ben. Beli bir kere daha sokamıyor mu bel?
Bak sürekli karıştırıyorum şu tuşları. Fotoğraf falan çekiyorum sürekli. Oyun benim hoşuma gitti yani. Jump scare sevmem ama sevdirdi biraz yani. Bilmiyorum. Siz de sevdiyseniz yoruma, beğeniye abanın lan. Aban lan beğeniye. Bunu mu açacağım? You motherfucker, açılmıyor. Burada ne var? Bunu mu açacağız? Ananın... Ben ne için aldım o zaman bunu? A hairpin might be able to use this for something, perhaps a lock. Tamam, evet, ben bir lock için kullanmak istiyorum bunu ve sen bana izin vermiyorsun. Lanet olası pis. İzin ver bana, kullanayım bunu bir yerde. Bunu nerede kullanmalıyız? Burada. Yeah. Şimdi tornavida verdi. Ne yapacağım? A screwdriver. Screwdriver. Dad, ring it again. Remind me or my failure. Ring it again. Tamam, ring it again. Tamam, yapacağım, sus. I will grab you from behind. Watch me. No, no, no. Diyor ki seni arkandan yakalayacağım. İzle beni. Ring. Ring. No. Şimdi ben bunu ring yaptığım anda döneyim mi? Şu an harbi bir şey olacak. Bir şey olacak. Haberiniz olsun. Çığlık atabilirim. Kulaklık takanlar. Come upstairs. Üst kata gel. Geliyorum. Geliyorum babe. Nereden geliyorduk ki? Burada değil miydi üst kat? Ya üst. Anamız bir şeyler yapacak bundan bana. Çektim. Ya buraya amcık. Aşırı korkuyorum şu an. İçim gidiyor. Gel buraya amık karısı. Üst kat nereye gitti ki? Come upstairs. Geliyorum aptal kadın.
Şunu açabiliyor muyuz? Ben gerildim. Yemin ederim gerildim. Bak beni önceki bölümlerden bilirsiniz. Yani önceki oyunlardan. Hiç bu kadar gerilmedim ben. Don't enter. Girmem. Ya sen kimsin lan? Hey. Güçlü bir kilitle korunuyor diyor. Girerim ben oraya yani. İzin verirse bir şekilde. Bunun içinde bir şey var diyor. Bunu takip etmem lazım. 46 48. 46 48. Buzdolabı. 46 48. 46 48 46 48 46 48 46 48 46 48 46 48 46 48 K Nasıl yazacağım? Yazamıyorum. Ha. 46 48. Oh man. Motherfucker. Bence size ben burada bitireyim. Bir sonraki bölüme gidelim ben. Siz biraz merak edin değil mi? Merak edin. Dead. Bunu size dead. Karşınızda dead varken bitireceğim. Efendim bu oyunumuzu da 20 dakika 25 dakika böyle tadında bırakarak devam edeceğiz. Oyun bak sürekli bir merak uyandırıyor. Sürekli bir jump scare şeyi heyecanı yaratıyor. Bir beklentisi yaratıyor ve bu benim hoşuma gitti. Ben galiba oyunumu buldum ama 50 dakikalık bir oyunmuş zaten. Bunun tadını böyle bir 3 bölüm çıkartırız, tamam mı? Ya da 2 bölüm, bilmiyorum ne kadar olursa. Biraz merak edin siz de nasıl biteceğini falan, yani bir sonraki bölüm merak edin ne olacağını falan. Öyle. Kendinize dikkat edin. Seviyorum sizleri. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer sevdiyseniz tabii. Görüşürüz. Bay bay YouTube.